Bismillah. Evet arkadaşlar, yeniden tekrardan merhaba. Bugün arkadaşlar sizinle beraber arkadaşlar G T A beş oynuyoruz arkadaşlar. Ee, yaz abi fena aksiyonlu bir giriş yapmadım mı? Bir çaktım ama. Gözlük uçtu. <laughs> Neyse boşverin. Ee, arkadaşlar şöyle bir oyuna girelim biz arkadaşlar şimdi. Lan. Ah, tamam. Arkadaşlar en son arkadaşlar oyuna girmiştim, birazcık oynamıştım falan. Arkadaşlar. Şöyle bir koyayım. Düşman telefonu. Heh. Tamamdır arkadaşlar. Aman dur lan. Bir dakika şimdi. Bir dakika şimdi. Lan ne oğlum. Biz videoya girene kadar valla. Lan. Dudağım. Dudağım kırıldı. Şahdan şah. Çela. Onun şakasına vurmuştum. Çekilsin diye. Çekilmemişti, çekildim. Şimdi çekildi. Oğlum Ferrari. Ferrari lan. Abi. Ferrari tam da yanımdan geçti. Lan oğlum oyun kasıyor. Arkadaşlar oyun kasıyor. Dur lan dur. Bir arabadan inelim arkadaşlar. Bir, şu an arkadaşlar Michael'ım. Michael. Michael'ın da Michael'ı. Michael. Michael.